Bu ben hep söylüyorum, uçan toplar var ya, bu uçan toplar bu bu Valerien Ismael'in Beşiktaş'a aşıladığı bir şeydi ve bu uçan toplardan vazgeçmesi lazım. Bak bu uçan toplar yüzünden Josef de Souza'yı Ankaragücü maçından beri kaybetti Beşiktaş. Yok yani yine maçta. Neden biliyor musun? Onun ayağına top çok az değiyor. Yani ve ayağına değdiği zaman oyun içerisinde kopmalar yaşıyor. Yani ben dün akşam maçı izlerken en çok dikkat ettiğim konu neydi? Ben Josef de Souza acaba bu kadar çok pas hatası yaptığı bir maç var mıydı diye düşünmeye başladım yani. O kadar çok pas. E Salih Uçan da keza öyle. Şimdi bu noktada ne olması gerekli? E, şunu söyleyelim. Acilen, acilen e, Şenol Hoca'ya bir tane kreatif orta saha diyeyim. Yani Talisca demeyeyim de yani bir tane kreatif orta saha lazım. Yani Dele Alli'nin e, performansı evet dört yıl önceki hali.
Dört yıl önceki hali.
Perf, işte onu tam söyleyecek.
Onda alamazsın zaten.
E, dört yıl önceki hali olsa zaten burada olmayacaktı. İngiltere milli takımının kadrosunda olacaktı. Evet. Şunu anlatmaya çalışıyorum. E, evet Gedson müthiş bir oyun sergiledi. E, tamam ama bir Gedson'la e, rakip kaleye, bir de Gedson'un bir şeyi var. Gerçekten çok iyi. E, Adam eksiltmesi, dikine oynaması, e, paslardaki verimliliği falan ama Gedson ceza sahasına çok fazla girmiyor. Senin ceza sahasına girecek oyuncuya ihtiyacın var. Ceza sahası içerisinde üretken bir oyuncuya ihtiyacın var. Dele Alli olmadı. Geçen sene e, Teixeira'da olmamıştı. Bunu en iyi yapan geçmişte biliyorsun e, Talisca'ydı. E, Şenol Güneş'e öyle bir oyuncu lazım. Yani öyle bir oyuncu bence devre arasında, yani kış transfer döneminde ya Dele Alli'yi belli bir çizgiye getirecek, dokunursam kırılabilir diyor, ya dokunacak, ya kıracak, ya e, toparlayacak ya da e, Dele Alli'nin yerine orada kreatif bir orta alan oyuncusu üretecek.
Beşiktaş'ın kadrosunda hı hı. aslında sezon öncesi planlamasıyla da ilintili bir şey bu biraz. Ee, şampiyonluk mücadelesi içinde kalmak için yeterince geniş, yeterince güçlü bir futbolcu ekibi olduğunu düşünüyor musun?
Yani sakatlıklar olmadığında Beşiktaş sezonu aslında öyle başladı. İlk üç dört maçta ortaya koyduğu hücum prensipleri bu maçtaki gibi değildi. Yani uzun toptan ziyade daha ayağa pas yapan ve kanattaki oyuncuların daha etkili kullanan bir takımdı ama burada sezon başında da bunu konuştuk. Yani N'Koudou'ya güvenerek yola çıkamıyorsunuz. N'Koudou evet iki maç sizi götürüyor ama ondan sonra üç maç kayıp oluyor. E diğer tarafta Ghezzal'ın sakatlığı da Beşiktaş'ı bir hayli yıprattı. E Dele Alli'nin de kullanamadığınız bir döneminde olduğunu görünce Beşiktaş hücumda büyük aksıyor. Hı hı. Belki Gedson'u E, ceza sahasından uzak ama Şenol Güneş biraz forvet arkasına doğru yönlendirirse oradan en azından yeni transfer gelene kadar bir fayda sağlayabilir. Çünkü onda bu yetenek var. Süper Lig'de Galatasaray döneminde bunu zaman zaman yaptı. Ceza sahası o yay çevresinde çok topla buluşuyordu. Belki burada biraz ona çevrilebilir ama kanatlardaki sorun, takım savunmasındaki problem nasıl hallolur? Onu gerçekten kestiremiyorum. Bir kamp dönemi lazım herhalde Şenol Güneş'e.
O, onu, onu yapacaklar. Ben bu arada e, Gedson'la ilgili bir e, not da söyleyeyim. Yani bana göre bilmiyorum, benim notum. E, Nef stadında mükemmel oynuyor. Rize, geçen sene Rize maçı, Rize'de oynarken neler yaptı Nef stadında?
Geçen sene de öyleydi.
Yani Nef stadı ona uğurlu geliyor, iyi geliyor. E, çok çok iyi oynuyor. Ama e, şunu söyleyeyim, benim ölçeğimde e, orta alan oyuncuları ceza sahasına ayak basmadığı sürece benim ölçeğimde e, doğru işler yapıyorlar anlamına gelmiyor.
Ya, temposu var, driblingi var, mücadele ediyor, açık alanda iyi ama basit pas yapıyor.
Pasta yapıyor ama ceza sahası içi, evet,
Ama ceza alanı civarında geldiğinde çok yaratıcı bir pas yapan, çok kreatif görünen, iyi bir şutör olan bir oyuncu değil.
işte değil. İşte şimdi bütün mesele bu zaten. Ama tabii oyuncunun genç olduğunu bir kere söylememiz lazım. Ne olursa olsun genç bir oyuncu.
Küçük bir detay söyleyeyim mi? Bence dün iyi oynamasının ve öne çıkmasının sebebi de daha çok e, savunan taraf pozisyondaki takımın parçası olması. Yani biraz daha fazla alan var, biraz daha topla e, mesafe kat edebiliyor, daha çok mücadele içine giriyor.
Alanlar kaldı diyorsun.
Alan olduğu için evet birazcık daha etkili olabiliyor.
Alan ve zaman kaldı.
Ama Beşiktaş içeride oynasaydı Galatasaray'a karşı e, kendi e, rakip alanda biraz daha kalabalık görünseydi bence etkinliği daha çok azalacaktı. Oyuncunun temel problemi bu.
Doğru, yalnız tabii şunu söylemek lazım. İçeride oynarken de Cenk biraz daha ikinci santrafor gibi oynayacağı için e, ceza sahası içerisi daha kalabalık olacaktı Beşiktaş açısından baktığımızda.
Evet.
O zaman e, Gedson biraz daha yanaşabilirdi ön tarafa. Ama ne olursa olsun hani ben e, Şenol Hoca'nın yerinde olsam ona bir kere, yani böyledir biliyor musun? Telkin etmesi lazım. Şut çek, telkin et. Yani Mertens görüyorsun şut çekiyor. Icardi geliyor şut çekiyor. Arkadan gelen oyuncular şut çektiği sürece, mesela Salih de zaman zaman bir iki tane yaptı böyle. Şu anda biraz daha azaldı. Şutu çekeceksin yani. Şut çekmesi gerekiyor ceza alanı dışından.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var. Ee, hani klasik futbol tabiriyle söylüyorum. Ön tarafta oynayan oyuncular savunma oyuncularının kucağında oynuyorlar. Arkadan gelenler, arkadan gelen boş koşu yaparak geliyorlar. Onun için de orta alan oyuncularının çok değeri var. E, orta alan oyuncuların bunu çok daha fazla yapmaları gerekiyor. Gedson'un yani Gerçekten çok iyi. Ben dün Beşiktaş adına Gedson artı Mert Günok diyorum. Mert Günok'un da üç tane, yani eğer Beşiktaş oyunun içerisinde kaldıysa Mert Günok'un sayesinde kaldı. Yani kurtardığı pozisyonlar sayesinde kaldı. Mert Günok ve e, Gedson bana göre e, gayet e, iyi performans sergilediler. Galatasaray'da hani kendi e, ölçeğinin altında sadece belki bir tane oyuncu sayabilirsin. Diğer tüm oyuncular Muslera dahil. Muslera'nın kurtardığı bir top var zaten. Yani oyunun gidişatını de.
Ters eliyle kurtardığını inanılmaz bir kurtarış.
Evet. Yani oyunun gidişatı değişir bak. Bir tek kurtarışla gol olsa
Cenk sanırım orta şut
Cenk'in vuruşu.
Cenk'in ya ortada olabilir o ama gittiği yer gitti iki topun direğinin iki direğin birleştiği yere de gitti top yani.
karışımı bir top attı. Evet.
Yani sağ eliyle çıkmaya çalışsa o gol olurdu.
Evet.
Ters eliyle ona göre ayarlayıp kurtardı.
Yani o noktadan gol yiyen her kaleci eleştirilir ama top ağlara gitse çok ekstra bir toptu. Çok zor bir toptu.
Ya şöyle onu
Yani başka bir kaleci o topu çıkartamayabilirdi hakikaten.
yani çıkartamayabilir. Gerçi bir tane de Muleka'nın pozisyonunda e, aldığı top var. Yani orada da bir korkutuyor, öne gidiyor. Hı. Orada Emre Taşdemir'in e, ters e, kanattan gelip yani e, oradaki kademe anlayışı da gerçekten iyiydi. Yani Galatasaray genel anlamda e, iyi oynadığı bir ve e, maçı kazandı. İyi oynadığı bir maçı kazandı. Şu maça baktığımızda ne diyebiliriz? Hani yani şu maça bak, izle ne olur? E bu maçı Galatasaray kazanması lazım dersin. Yani evet. Oyuna baktığın zaman ve öyle oldu. Yani Galatasaray hak ettiği bir oyunu kazandı. Beşiktaş'ın tabii ki bazı e, temel sıkıntıları olduğu gerçeği var. İşte beklerin sıkıntı. Mesela şimdi söylüyorsun ya mesela Rozier, Rozier e, ile e, Cenk. Eğer doksan dakikayı birlikte oynasalar çok farklı şeylerden de bahsedebilirdik mesela. Yani Emre'yi çok daha zorlayabilirlerdi. Bir de şunu gördüm, bilmiyorum katılacak mısınız? Suat, sen Buyurun. Katılır mısınız bana? Beşiktaş hala altmışıncı dakikalardan sonra oyundan kopuyor, düşüyor. Düşüyor yani. Yani Valerien Ismael dönemi de böyleydi. İlk yarılara baktığında müthiş bir Beşiktaş, ikinci yarılara baktığında hani burada müthiş bir Beşiktaş değildi. Tamam kabul ediyorum ama ikinci yarı yine oyundan düşen bir Beşiktaş gördük. Performans olarak da, fiziki direnç olarak da ben öyle gördüm. altmıştan sonra yine aşağı doğru giden bir Beşiktaş performansı gördük.
Belki biraz zamana mı ihtiyaç var? Bazı alışkanlıkları ve artık vücutta yerleşmiş olan o alışkanlıklardan kurtulmak için.
E şart. Biraz vücuttan ziyade kafada yerleşen şeylerin değişmesi lazım.
Kafada da tabii.
Şenol Gü- yani bu Türk futbolunun da bir sorunu aslında. Valerien Ismael bambaşka bir futbol tarzı, Şenol Güneş bambaşka bir futbol tarzı. Yani biz isimler üstünden giderek planlama yapılıyor takımlarda. Şenol Güneş böyle savunma oynatan bir teknik adam değil. Biraz da zorunluluktan Galatasaray'ın
Özür diliyorum, gol var.